Uçak meselesiyle başlayalım. Hindistan'dan Almanya'ya giden uçak Erzurum'a bir bomba ihbarı sebebiyle iniş yaptı. Haberler güncelleniyor ama son bilgiler sizde. Son durum nedir efendim?
Bugün 15.38 civarında uçak bir acil durum bildirip iniş istemiş. 16.38 civarında da Erzurum Havalimanımıza yakın ve orası uygun olduğu için oraya yönlendirdi arkadaşlarımız, indi. Ve orada ilk etapta 234 yanlış hatırlamıyorsam yolcu, 16 civarında mürettebat öncelikle uçaktan sağ salimen indirildi. Havaalanındaki terminale yerleştirildi, taşındı. Sonrasında bomba arama ekipleri orada gerekli devlet hava meydanları işletmemizin işbirliğiyle beraber orada aramalar yapıldı. Uçağın yolcu kesiminde herhangi bir bomba ya da emaresine rastlanmadı. Şimdi valizler ve bir kısım kargo var. 4 ton civarında da kargo var. O kargo ile ilgili arama işlemleri devam ettiriliyor. Şu anda uçaktaki yolcular bizim Erzurum'da havalimanımızda misafirler. Bu saat öncelikle 21'e kadar bir notam vermiştik. Hani o zamana kadar biter çünkü havalimanındaki riskten dolayı bütün uçuşları durdurduk. Gerek giden gerekse gelecek olan uçak seferlerini durdurmuştuk. Dolayısıyla şimdilik 11'e kadar uzattık onu. Gelişmeleri takip ediyoruz. Ona göre kamuoyunu bilgilendirerek gerekli önlemleri almaya devam edeceğiz.
Yani şu an için bir sıkıntı yok. Her şey kontrol altında.
Ya şu an için herhangi bir şeye rastlamadık. Bir bomba emaresine rastlamadık ama dediğim gibi devam ediyor.